Adventure İstanbul'dan merhabalar. Yeni çıkan ve çokça merak edilen bir motosikletin kullanıcı deneyimi için sevgili Şeyma Hanım'la birlikteyiz. Merhabalar efendim. Nasılsınız?
Merhabalar hocam. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Motorunuzu anlatır mısınız bize?
Çok keyifli.
Ben sorayım, kendisi anlatsın. Öncelikli olarak teşekkürler. Bize vakit ayırdınız. Dilara ve Batuhan'ın garajındayız. Onların çaylarını ve nargileyi görüyorum.
<laughs> Batuhan Hoca içiyor hocam.
Evet, çok. Konforunuz çok iyi.
Çok keyifli.
Şeyma Hanım, bu motoru neden tercih ettiniz? Öncelikle buradan başlayalım mı?
Başlayalım hocam. Öncelikle bu motoru tercih etme sebebim birçok motor çeşidi deneme imkanım oldu. Kolaylıkla, biraz şanslıyım bu konuda açıkçası. Kolaylıkla birçok motosiklete erişip onları tecrübe edebiliyorum, deneyimleyebiliyorum. Fakat hayatımın bu döneminde retro karakterli bir motosikletle olmak istedim. Gerçekten hem tasarımı hem estetik duruşu, farlar, aydınlatmalar, aynalar bana retro tarzı tamamıyla hissettirdi ve estetik bir bakış açısı kattı hayatıma diyebilirim. Bu yüzden de bu motosikleti hayatımın bu döneminde tercih ettim.
Neden Triumph Scrambler 400? Birçok markada Scrambler motor var. Triumph'ta da başka Scrambler'lar var. Neden bu?
Hocam şehir içinde toplantılara katılırken oldukça aktif bir şekilde motosiklet kullanıyorum. Hem iş hayatımda hem günlük yaşamımda hem akşamları gezmelerde benim için optimal seviyede olan hem gücün hem de hafifliğin optimal noktada buluştuğu yer Triumph Scrambler 400 oldu. 400'lük bir motosiklet şu anki kullanım tarzıma çok idealdi. Estetik oluşu da cabası oldu ve hayatımı onunla devam etmeye karar verdim.
Kaç kilometrede motor şu an?
1700 kilometrede.
Rodajı geçtiniz.
Rodajı geçtim. Hemen alır almaz rodaj tamamlama çalışmalarına <laughs> başladım. İstanbul'un tüm köy yollarını neredeyse talan ettim diyebilirim ve rodajı tamamlayıp ondan sonra kısa bir bayram tatili verdim.
Hatta eşe dosta boşta olan benim işim var şu motoru gezdirsin gelsin de dediniz.
Çok ayıp hocam. Hiç öyle şeyler yapmıyorum. <laughs> Hiç öyle şeyler yapmıyorum. Sadece pistte 20 kadar eğitmen varsa onlara bir tur denemek ister misiniz diye sordum. Nezaketen, bu bir iyilik lütfen.
Evet. Peki bu motosikletin lastiklerini görüyorum. Biraz şey gibi, hafif toprak kabiliyeti de var gibi. Ne üzerindeki lastikler?
Metzeler Karo lastikleri. Lastiklerini oldukça başarılı buluyorum. Hafif tatlı toprağa da girebilecek ama yol bazlı da bir lastik.
Yolda nasıl?
Yoldaki performansı çok etkili. Tutuşunu çok beğendim. Şu ana kadar henüz toprak yola girmiş değilim ya da çok az diyebilirim. O anlamdaki deneyimim çok fazla değil ama yolda şehir içi performansı oldukça başarılı.
Siz eğitim pistinde de denediniz bunu.
Evet.
Motoru alınca bir çalıştınız hakimiyet.
Evet, bir hakimiyet çalışması yaptım.
Nasıldı orada?
Oradaki performansı oldukça etkiliydi. Lastiğin kıvraklığı ve tutuşunu oldukça başarılı buldum hocam.
Lastiğin fren performansı nasıl?
Lastiğin fren performansını başarılı buldum hocam. Bundan önceki motosikletimle ister istemez mukayese ediyorum. Bu mukayesede Triumph daha başarılı diyebilirim kısaca.
Amortisörleri nasıl buluyorsunuz? Çok şık, sarı renkli, dış gövdeli bir amortisör görüyorum. O şıklığı ile performansı aynı mı?
Performansı beni biraz benim beklentilerime göre nasıl ifade edeceğimi de çok belirtemiyorum. Çünkü motosikleti gerçekten çok severek kullanıyorum.
Önceki motorunuza göre kıyaslayın.
Önceki motosikletime kıyasladığımda amortisörleri bir tık daha aşağıda diyebilirim. Daha orta düzey bir amortisör.
Önceki motor neydi?
Önceki motorum KTM 250 Adventure'dı. Onda biraz daha yani amortisörleri oldukça başarılı ve güçlüydü. Bir enduro ruhu, bir adventure ruhu vardı. Gerçekten konforu da oldukça başarılıydı onun.
Konforu nasıl?
Bir adventure tasarımı, ekonomik sınıf adventure tasarımı diye zaten geçiyordu bildiğim kadarıyla. Fakat Triumph'ta beklediğim amortisör seviyesini göremedim. Çok daha başarılı işler yaptıklarını biliyoruz zaten.
Şimdi amortisörden iki şey bekliyoruz. Frende ve virajda bizi yere stabilitemizi sağlasın. Bir de bize konfor sağlasın. Burada hangilerinde başarılı bu amortisörler, hangisinde beklentinizi karşılamıyor?
Konfor. <laughs>
Yani fren ve virajda başarılı amortisör.
Fren ve virajda amortisör başarılı. Gerekli işlevini görüyor.
Konforda
Konfor açısından biraz daha geliştirilebilir. Doğru cümle bu olur zaten.
evet.
Çok teşekkür ederim.
Fren performansını, duruş mesafesi nasıl buluyorsunuz? Üzerinde ByBre'nin bir frenini görüyoruz. Büyük, oldukça büyük bir disk var. Güven veriyor mu size? Nasıl?
Fren performansı bana gerçekten güven verdi. Hatta hakimiyet çalışmam esnasında, antrenmanım esnasında evet frenler gerçekten kendini hissettiriyor ve mesafe olarak da diğer motosikletlerime göre daha kısa mesafede performans gösteriyor. Dedim ki evet, bu motosiklet gerçekten benim için güvenli.
Demek ki o zaman amortisör fren için başarılı.
Fren için başarılı.
Bekleneni yetiyor. Gücünü nasıl buluyorsunuz? Çok şık bir, yani Triumph'un klasik motorlarında evet çok şık bir blok tasarımı var. Ben çok beğeniyorum. Siz ne diyorsunuz?
Ben de aşık aşık bakıyorum zaten. <laughs> Motosiklete aşık aşık bakıyorum yani.
Peki motorun gücünü nasıl buluyorsunuz? Öncelikle estetik olarak çok şık buluyorum. Ben bu Triumph'un klasik blogunu çok şık buluyorum. Ona ben tek silindirli olmasına rağmen ona benzetmişler. Peki size yetiyor mu gücü? Özellikle şehir içerisinde, çevre yolunda güvenli alana atmak için, kendinizi temiz alana atmak için anlık gazlamalar yetiyor mu? Top speed'i, son hızı nasıl? İstediğiniz gibi mi?
Top speed'i 160, şu ana kadar 160 yaptı. Benim için şehir içi kullanımda oldukça yeterli. Zaten ara kaçışlarda da gerçekten pürüzsüz bir ivmelenmesi var. Güzel bir şekilde, dengeli bir şekilde, pürüzsüz bir şekilde gidiyoruz. Bu torkun kullanımı açısından da benim için oldukça verimli oldu diye düşünüyorum motosiklet. Zaten gerçekten çok estetik.
Bakarken doyamadığım bir arkadaş kendisi.
Gerçekten öyle. Yani en düşük devirde de çevirdiğinizde gidiyor yani. Motorun tork haritası nasıl? Yani gazın her yerinde güç var mı? Nasıl buluyorsunuz?
Motosikletin tork haritasını gerçekten çok beğendim hocam. Çünkü her devirde torku çok güzel, pürüzsüz bir şekilde devam ediyor.
Bu sayede şey de yapabilirsin. Düşük vites, yani bir seyahat anında ne yapabilirsin? Ekonomik olsun diye yüksek vites düşük devirde de kullanabilirsin.
Tabii bu bana şunu düşündürttü ister istemez. Evet, uzun yol seyahatinde çok yüksek viteste düşük bir devirde de motosikleti kullanabilirim. Bu da ekonomi açısından benim için avantaj teşkil ediyor.
Tek silindirli oluşu genelde insanlarda bir vibrasyon titreme beklentisi yapıyor. Bu motosikletin vibrasyonunu, titremesini nasıl buldun? Rahatsız edici mi, değil mi?
Benim için hiç rahatsız edici değil. Top speed'i de denemiş biri olarak şu anda artık son noktada bir titreşim hissediyorsunuz. Onun dışında titreşim bence yok denecek kadar az. Çok tatlı bu konuda. Bir önceki motosikletim KTM. Arkadaş bayağı titriyormuş. <laughs> Ben bunu şimdi çok daha iyi anlıyorum yani.
En uzun ne kadar sürdü? Hiç inmeden.
En uzun ne kadar sürdüm? Sanırım 2 saat kadar sürdü.
Hiç inmeden.
Evet, çok tatlıydı.
Bir vibrasyon varsa bu 2 saat zaten hissettirir.
Çok tatlı bir hissetmiş olmam lazım.
Evet.
Herhangi bir rahatsız edici bir şey oluşmadı bende. Bu anlamda ben oldukça başarılı buluyorum Triumph.
Aynaları nasıl? Çok şık görünüyor dışarıdan bakınca.
Evet, aynaları çok şık. Fakat 6. deviri geçtikten sonra aynalarda görüntü kaybı yaşıyorum. Bu konuda 6000 devirden sonra bir görüntü kaybı yaşanıyor.
6000 devirden sonra. Çerçeve genişliği nasıl? İstediğin bilgiyi veriyor mu?
İstediğim bilgiyi alabiliyorum. Yuvarlak ayna olması bu konuda bir dezavantaj oluşturmuyor bence. Gerekli görüş açısını sağladığını düşünüyorum.
Yakıtını ölçebildin mi? Merak eder insanlar.
1 litrede 28 kilometre kadar gidiyor.
Yani ne yapar o zaman? Yaklaşık 3-3,5 litre gibi bir şey 100 kilometrede.
Artık siz hesap edin.
Doğal kendi gücü için ve daha çok İstanbul'da kullanıldığı için. Ergonomisini, oturuş pozisyonunu, gidon pozisyonu, ayakların olduğu yerler, ne kadar dik oturduğun, ne kadar eğik oturduğun gibi hususları nasıl buluyorsun?
Motosikletin ergonomisini beğendim öncelikle. Motosikleti sarma bacakları ve bu sıkı kavrama noktasında bana ciddi anlamda bir kolaylık sağladı. Gidon pozisyonu açısından değerlendirdiğimizde naked motorlara göre Scrambler zaten bir adventure sınıfı aslında bir bakıma. Bu anlamda değerlendirdiğimizde evet geniş kalıyor ama bu genişlikten ben keyif alıyorum. Bundan önceki motosikletim de zaten benzerdi. Alışkın olduğum bir şey. Bu anlamda bunu seviyorum.
Bunu seviyor musun?
Bu tercih ettiğim bir şey zaten. Onun dışında pegleri benim için gerçekten konforlu. Normal kullanım açısından rahat. Kavraması çok keyifli, çok kolay. Yani motosikleti rahatlıkla kavrayabiliyorum. Sadece parmak uçlarımda motosiklette durabiliyorum. O sele yüksekliği 83,5 santim.
Sele yüksekliği kaç?
Fabrika ayarlarında şu anda herhangi bir değişiklik yaptırtmadım. Benim biraz parmak uçlarımda olmam gerekiyor. Ama problem değil. Zaten motosiklet tek ayakla kullanılan bir şey sonuç itibariyle. Daha önceki motosikletimde de benzer yükseklik vardı. Keyifli zaman geçiriyoruz diyebilirim kolayca.
Boyundan bahsedebilir misin?
Kendi boyumdan mı?
Hı hı.
<laughs> Boyum benim 1.68. 1.68 biri olarak bence kafi.
Selenin mesela 2 saat durmadan sürdüm dedin ya, selenin şeyini nasıl buldun, konforunu?
Hiç rahatsız olmadım hocam. Acaba şu an şey düşünüyorum. Çok keyifli bir gündü, güzel bir pazar sabahıydı ve şöyle çıkıp 2 saat aralıksız köylerde keyif ehli bir hızla doğanın içerisinde sürdüğümden mi hissetmedim diye düşünmedim değil ama selesi beni rahatsız etmedi. Naked motorlarla mukayese ettiğimizde zaten oldukça başarılı buluyorum.
Aksesuar olarak neler koymak istiyorsun motoruna?
Evet, kişiselleştirme neler koymak istiyorum. Arkadaşım bir tarzı var. Dolayısıyla ona tarzına uygun ürünler arıyorum. Türkiye'ye de yeni geldiği için henüz daha ilk ne denir?
Henüz aksesuarlar ulaşmadı.
Henüz Türkiye'ye aksesuarlar ulaşmadığı için orijinal aksesuarları bu anlamda biraz zorluk çekiyorum.
Nedir onlar? Neler koymak istiyorsun?
Aslında bir top case ya da arkaya güzel retro bir çanta istiyorum. Koruma demirlerini taktırmak istiyorum.
Camla ilgili bir düşüncen var mı?
Evet, bir ön cama ihtiyacı var çünkü güzel rüzgar alıyor. Şehir içerisinde bile hissettirecek kadar rüzgarı alıyor.
Yan çanta konusunda ne düşünüyorsun?
Yan çanta deri bir şey olabilir. Deri bir tasarım olabilir. İnternet sitesinde yurt dışından getirmek için araştırmalar yaptım. Keyifli ürünler var. Fakat Triumph'ın orijinal ürünlerini tercih etmeyi daha çok gönlüm istiyor. Biraz daha bekleyeceğim sanırım bunun için.
Tank çanta, depo üstü çanta.
Depo üstü çanta.
Düşünüyor musun?
Aslında düşünüyorum fakat gerçekten estetik olması lazım. Yani şu görüntüyü, şu estetiği, şu retro tarzı bozmaması lazım. Buna uygun ürünler ve aksesuarlar tercih etmek istiyorum.
Peki motosikletin en çok beğendiğin 3 şeyi ne?
En çok beğendiğim 3 şeyi. Birincisi tasarımı. Bu çok keyif veriyor. İkincisi pürüzsüz ivmelenmesi, pürüzsüz gazı.
Gazı.
Bundan çok haz aldım. Üçüncüsü gerçek bir motosiklet olduğunu hissettiriyor bana.
Gerçek
Yuvarlak farlar, yuvarlak aynalar, düz depo, düz koltuk.
düz depo, düz koltuk.
Evet, ben bu işin aslıyım, hakikatiyim dercesine seyrediyorum onu. Seyretmekten keyif alıyorum ve özlüyorum gerçekten yani.
Ne demek? Evet, seni zaman zaman garajda sarılırken görüyoruz.
Evet, ifşalandık. <laughs>
Peki şurası da şöyle olsa daha iyi olurdu dediğin ne var?
Sanırım aydınlatma. Farlardaki koruma gece aydınlatmasında biraz zorluk çıkarıyor. Onunla ilgili bir çalışma yapılabilirdi diye düşünüyorum. Onun dışında amortisörlerin biraz geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve aynalar. Aynaların bu görüntü kaybını, 6000 devirden sonraki görüntü kaybının geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Üçüncü olarak
Son olarak da şunu söyleyebilirim. Gerçek bir motosiklet olduğu için yağmurlu ve çamurlu havada gerçekten yerdeki çamuru, <laughs> yağmuru tamamıyla üzerinizde bulabiliyorsunuz. Ama tabii bunun için motosikletimizden vazgeçecek değiliz. Onun Dikeni de o. Biz de gülü seviyoruz.
Kim alsın bu motoru? Kime tavsiye edersin?
Kime tavsiye ederim? Günlük hayatta aktif bir şekilde motosiklet kullanan, şehir içerisinde. Ayrıca ya biraz da toprağa da gireyim diyen ama uzun yolda da beni kurtarsın, ara ara böyle yakın şehirlere de yola çıkayım diyen herkes alabilir diye düşünüyorum. Tabii bu işin farklı bir bakış açısı. Buna ek olarak gerçek bir motosiklete binmek istiyorum. Gerçekten ruhu olan, bir tarzı olan, bir kendine has özellikleri olan bir motosikletim olsun diyen varsa evet alabilir.
Tarzı olan. Evet, ben şeye şahit oldum birkaç defa. Sana korna çaldılar, el sallıyorlar, motorun hakkında soru soruyorlar. Dikkat çekici bir motosiklet.
Gerçekten dikkat çekiciliği bir yana çok keyifli bir motosiklet. Zaten şu yandaki levha kısmı oldukça hoşuma gidiyor. Bu siz daha iyi bilirsiniz hocam. Neydi? Hangi motosiklet?
Eskiden yarışlarda orada numara var.
Evet, oraya mesela bir tane numara yazdırmak istiyorum ben de levhayı. Aslında orada markası, modeli gibi şeyler, bilgiler var. Ama oraya bir 10 yazdırasım var. <laughs> Bir Balıkesirli olarak bir 10 yazdırasım var mesela. Bu motosikleti aldığımda evet sevdim, sevinmedim. Sevdim yani, gerçekten sevdim. Ve hani insanın burnunda tütüyor derler ya, 3-4 gün örnek veriyorum kullanamadım, hava yağmurlu, şartlar oluşmadı. Özlüyorum ya, gidip göreyim ya, bari karşısında bir çay içeyim <laughs> noktasında, bir 5 dakika göreyim de öyle gideyim noktasında bir his uyandırıyor arkadaş. Uzun zamandan beri böyle bir motosiklete böyle bir his hissetmemiştim.
Peki kim almasın bu motosikleti?
Ben yağmur çamur sevmiyorum, üzerime çamur sıçrasın istemiyorum diyorsanız bu motosikleti almamalısınız. Çünkü en ufak yağmurda üzerinizde gerçekten yağmurun tüm izlerini bulabiliyorsunuz. Rüzgardan çok etkileniyorum, beni çok etkiliyor diyorsanız evet bu motosikleti almamalısınız. Ama bunlardan etkileniyorsanız motosiklet binmeli misiniz? Bunu da bir gözden geçirmenizi isterim. <laughs> İşin esprisi, başka kim almasın? Çok uzun süre uzun yolda seyahat edeceğim derseniz belki zorlayıcı olabilir. Farklı bir rota motosiklet.
Ben orada şöyle düşünüyorum. Yani İsmet abi 100 cc bir kapla Nordkap'a gitti yani veya Türkiye
Ya rahmetli Osman abi de Vespa'yla
bir Vespa ile gitti. Dolayısıyla her motorla her yola gidilir kafasındayım. Beklentinizi doğru tutarak ama kim?
o konuda hemfikiriz hocam zaten.
Peki. Ama özgün bir tasarım var. Mesela retro tasarımını sevmeyen biri alsın mı?
Yani kullanamaz, onlar almasın zaten. Bu tasarımı sevip,
Biraz romantik bir motor gibi sanki böyle yani bu tasarım.
bu gerçek bir motosiklet hocam.
Çünkü üç özelliği var. Farı yuvarlak,
<laughs> Aynası yuvarlak, depo düz, koltuk düz.
depo düz, koltuk düz.
<laughs> Bir de üstüne haki.
Evet. Evet, rengi çok güzel. Peki bir de diğer modeli vardı ya, 400 Speed var aynı motosikletin.
Rengi çok güzel. Evet.
Neden o değil de bu? Yani Scrambler motoru neden? Neden bu?
Speed biraz daha naked model tarzı tasarlanmış.
Fakat Scrambler'ın bir adventure ruhu var. Ben de adventure ruhu olan motosikletlere daha yakın hissediyorum kendimi. Bu yüzden Scrambler'ı tercih ettim.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim hocam. Artık motosikletimle baş başa bir çay içebilir miyim?
Evet, sizi motosikletinizle baş başa bırakıyoruz. Çok sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim.
Önemli bir kullanıcı deneyimiydi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.